Temizlik ve taharet, temizlik olmadıktan sonra abdest olmuyor. Abdest olmadıktan sonra da namaz olmuyor. Namaz olmayınca da biliyorsunuz ibadetlerimiz noksan ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkmıyor değerli kardeşlerim. İşte kısacası abdest dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Namazdan ve abdesti gerektiren diğer ibadetlerden önce yapılması icap eden ve namazı helal kılan dini bir nedir? Temizliktir. Abdestsiz hiçbir kimse namaz kılamaz. Bunu zaten biliyoruz. Kabe'yi tavaf edemez. Kur'an-ı Kerim'i el süremez. Bırak okumayı, el süremez. Efendim kılıf içerisinde olursa veyahut da başka bir bez parçasıyla olursa tutabilir. Fakat onun haricinde açıp da sayfelerini okuyamaz. Ezbere okuyabilir. Yani abdestsiz, Allah muhafaza buyursun, abdestsiz olduğunu bilen kimse abdestsiz olduğunu unutarak belki olabilir. Fakat abdestinin olmadığını bile bile kişi namaz kılsa Allah muhafaza buyursun, Allah'la alay ediyor demektir. O temizliği bile bile yapmadan namaza duran kişi dinden çıkar ve kafir olur, Allah muhafaza buyursun. Onun için bu incelikleri ne yapmamız lazım değerli kardeşlerim? Bilmemiz lazım. İşte okumuş olduğumuz ayet-i celilede Cenab-ı Hak Maide suresinin 6. ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, müminler, biz kullarına sesleniyor. İzâ gumtum ile salati, yani namaz kılmaya kalkacağınız zaman, ayetinde Cenab-ı Hak, yani hani bazı kardeşlerimiz abdestin farzları, vacipleri, sünnetleri nedir? Veyahut da benim şöyle bir hatam oldu, bu hatayı telafi edebilmek için ne yapmam lazım? Veyahut da namazıma mani mi diye değişik değişik sualler duyuyoruz değerli kardeşlerim. Demek ki namaz kılmaya kalktığımızda, namaza niyetlendiğimizde önce ne yapacakmışız? Yüzümüzü güzelce yıkayacağız. Dirseklere kadar kollarımızı yıkayacağız. Dirseklerimiz dahil. Yani dirseklere kadar deyince dirsekte bırakıyor adam. Dirsek dahil. Başımızın efendim kaplama mes ayrı. Dörtte birini meshetmek nedir? Yine farzdır. Ayaklarımızı da topuklarımızla beraber yıkamak nedir değerli kardeşlerim? Farzdır. Bunlar abdestin farzları. Yani dört uzuv olmadıktan sonra, yıkanmadıktan, temizlenmedikten sonra abdestin diğer sünnetleri, müstahapları, bozanları bir tarafa, farz yerine gelmedikten sonra başka abdestle icap eden diğer bir ibadeti ne yapamayız? Yapamayız. Yasak. Cenab-ı Hak yasaklamış değerli kardeşlerim. Yani biz Kur'an-ı Azimüşşan'dan, Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Kur'an-ı Kerim Bir kalıptır. Farz ibadetleri sadece efendim Resulullah Efendimiz vasıtasıyla bize gelen ayette bildirilen vahiy yoluyla inen bir şeye emredildiyse farz, nehyedildiyse haram denir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun yanında bu farzların tamam olabilmesi için, yani dört maddenin yerine gelmesi için ve ibadetlerimize herhangi bir şey bulaşmaması için Resulullah Efendimiz benden nasıl görüyor iseniz o şekilde abdestinizi alın, o şekilde namazınızı kılın buyurmuş. Çünkü namazın kılınış şekilleri, abdestin alınış şekilleri, adım adım her şey, bütün hükümler Kur'an-ı Azimüşşan'da açıklanmaz. Açıklanmamıştır. Neden? Zira o her şeysini açıklamaya kalksa Cenab-ı Hak zaten o zaman peygamber göndermezdi. Öyle değil mi? Peygamberler Kur'an-ı Kerim'in yani o hangi devirde, hangi kitap, hangi sayfa, Allah'ın hangi suhufu indi ise onların açıklanması için, tercümanı için peygamber göndermiş Cenab-ı Hak zaten. Ve kişilerin şek, şüpheye düştüklerinde veyahut da öyle miydi, böyle miydi demeye başladıklarında Cebrail Aleyhisselam'ı gönderip aslını, neslini nasıl olması icap ettiğini Peygamber Efendimiz'e göstererek vahiy yoluyla öğretiyor. Resulullah Efendimiz de benden nasıl gördüyseniz, benden nasıl duyduysanız, ben nasıl söylediysem o şekilde yapın diye ibadetleri bize ne yapmıştır değerli kardeşlerim? Tavsiye buyurmuşlardır. Emir olacaklara emir, nehi olacaklar nehi şeklinde izah etmişlerdir. Yani hani bazıları diyor ki hocam şunda Kur'an-ı Kerim'de yok, bu Kur'an-ı Kerim'de yok, İşte baktım şurada şu yok, bu yok. Değil mi? Yani kaçamak yollarını arayan kimseler çok bulunuyor. Hele hele şu devrimizde. Şu ahir zamanda o kadar bulunuyor ki adam ben diyor çok araştırdım diyor. Halbuki ilim seviyesini ölçüyorsun, hiçbir haber, değil mi? Kur'an-ı Kerim'de bulamadım diyor. Artık nasıl arıyorsa, nasıl bulunmak istemiyorsa değerli kardeşlerim, biz ne yapmamız lazım? Resulullah Efendimiz'den öğrendiğimiz şekilde kılmamız ve abdestimizi almamız icap eder. Söylediğimiz gibi abdest yalnız başlı başına bir ibadettir. Bakın bunu da karıştırmamak lazım. Evet, namaz kılmak için abdest almak boynumuzun borcu, farz, öyle mi? Farz. Öyleyse bu farz olan bir ibadet namazın bir cüz'üymüş. Yani illaki bu abdestle namaz kılınacakmış gibi de algılamayacağız. Bu da bir yanlış. Yani ben abdest aldım, bu abdestle illaki namaz kılacağım veyahut da şu vaktin namazını kılacağım, değil mi? Diye kendini şartlandırmayacaksın. Abdest ayrı, nasıl ki oruç efendim ibadeti bir neyse zikirse, bir ibadetse, nasıl ki namaz ibadeti bir ibadetse, nasıl ki hac ibadeti, zekat ibadeti, İslamiyet'in şartları nasıl ibadetler ayrı ayrı, bu da ayrı bir cüzdür.
Ayrı bir cüzdür. Kişi kalkınca sabahleyin mesela yatağından kalktı, abdestini alıp işine gelirken namaz kılsın veya kılmasın. O gün akşama kadar kişi abdestli olabiliyorsa ne mutlu, ne âlâ. Servise bindin, arabaya bindin değil mi? Allah muhafaza bir kaza, bir bela geçirdin, herhangi bir şey geçirdin. Abdestli olarak gitmek başka bir şey, abdestsiz olarak gitmek başka bir şey değerli kardeşlerim. Onun için abdesti biz bir ne olarak göreceğiz? İbadet olarak göreceğiz. İbadet olarak. Bu işte saydığımız yüzümüzü, elimizi, yüzümüzü yıkamak, başımızın dörtte birini meshetmek, kollarımızı dirseklerle beraber yıkamak, ayaklarımızın topuklarıyla beraber değil mi? Yıkaması abdestin neleri dedik? Farzları dedik. Bu farzı yerine getirmekle biz sadece atıyorum namaz kılacaksın veya Kur'an-ı Kerim okuyacaksın veya Kabe-i Muazzama'yı tavaf edeceksin. Yapabilir misin? Yaparsın. Çünkü farzı ne olmuş oldu? Yerine gelmiş oldu. Ama bu sadece ve sadece namazı kurtaracak kadar olan abdesttir. Bakın, o kılmış olduğu namazı kurtaracak kadar olan bir abdesttir. O Kabe-i Muazzama'yı tavaf edecek kadar olan bir abdesttir. Efendim Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyacak veya abdestle hangi ibadeti yapacaksan, hangi zikri yapacaksan onu kurtaracak kadar ibadettir. Ama bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ben yarın Allah'ın huzurunda kıyamet sabahı koptuktan sonra bütün insanların içerisinden sen, sen, sen ayrıl diyecek Peygamberimiz, öyle mi? Bunu defalarca mesela değişik sohbetlerimizde de söylüyoruz. Eshab-ı Kiram zamanında da vuku bulmuş bir şey. Hani Peygamber Efendimiz ben kardeşlerimi çok görmek istiyorum buyurdular. Eshab-ı Kiram da ya Resulallah biz senin kardeşlerin değil miyiz diye sordular. Hayır dedi, siz benim kardeşlerim değilsiniz, siz benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim daha gelmedi. Bakın daha Resulullah Efendimiz dünyada fakat onun kardeşleri daha dünyaya gelmemiş o devirde. 1400 yıl sonra kimler gelmiş? Bizler gelmişiz. Ve Peygamberimizin hayatından sonra kaç milyonlar, binler değil mi? Ümmeti eshab geldi geçtiyse onları kardeş olarak Resulullah Efendimiz görüyor. Ve böyle söyleyince Resulullah Efendimiz o zaman da Eshab-ı Kiram dedi ki ya Resulallah siz daha doğmamış, gelmemiş, size inanmamış, görmemiş, yüzyıllar belki asırlar sonra gelecek olan kimseleri nereden biliyorsunuz da nasıl biliyorsunuz da kardeşim diye hitap ediyorsunuz buyurdu. Evet dedi Resulullah Efendimiz. Evet dedi. Nasıl ki bir çoban değil mi? Binlerce koyunun içerisinden bir tane ayakları beyaz, efendim yüzü suratı değişik, hani alaca bir koyun olur o sürünün içerisinde veya o kadar beyaz koyunun içerisinde siyah bir koyun olur veya alaca birisi olur. Tanımaz mı? Çoban bilir değil mi? Hepsinin yürüyüşünden yine bilir.
Hangi koyunun ne zararda olacağını, ne tarafa gideceğini. Uzatmayalım. Ben onların yarın kıyamet sabahında abdest azalarından tanıyacağım buyurdu. İşte onlar benim kardeşlerim buyurdu. İşte abdest azalarımızı yıkarken güzel yıkarsak, Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyyesi üzere olan abdesti alabiliyor isek, işte o zaman diyecek bize Resulullah Efendimiz sen, sen, sen benim ümmetimdensin, sen ayrıl diyecek. Neremizden tanıyacakmış? Yüzümüzden tanıyacak. Çünkü abdest alırken sen yüzünü güzelce Rabbim beni emretti diye yıkadın. Ağzına su verirken, burnuna su verirken değil mi? Yani abdest azalarındaki sünnetleri uygularsak, farzlarıyla beraber sünnetlerini yerine getirirsek, işte o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ümmetimdendir deyip milyarlarca insanların içerisinden seçecek inşallah. İşte o şekilde abdest alabilirsek değerli kardeşlerim. İşte abdestin hakikaten biz hafife alıyoruz. Hafife alıyoruz. Abdest hem dini temizlik hem efendim dünyevi temizlik. Yani iş yerinde bir makineyle uğraşıyorsun, bir işle uğraşıyorsun. Her tarafın toz toprak batıyor. Öyle değil mi? Bir elini sabun değirdiğin zaman, sabunla yıkadığın zaman onun simsiyah, değil mi? Aktığını görüyor musun? Görüyorsun. O pisliğin, yani dünya gözüyle gördüğün o dünyevi pislik. Aktığını, gittiğini ne yapıyorsun? Görüyorsun. İşte bu elinle, yüzünle, konuşmanla, dilinle, değil mi? Ağzımıza su veriyoruz, burnumuza su veriyoruz. Yani azalarımızla yaptığımız hataları, günahları da abdestimiz vasıtasıyla Cenab-ı Hak siliyor, bizim haberimiz de yok. Ama iman-ı kamil ile abdest alabiliyor isek değerli kardeşlerim. Hani Hazreti Osman Efendimiz, bakın Hazreti Osman Efendimiz abdest almaya başlamış. Abdestini almış, bir kenara çekilmiş, gülmeye başlamış Hazreti Osman Efendimiz. Hazreti Osman Efendimizin güldüğünü görünce yanındaki arkadaşları sormuşlar kendi kendine niye gülüyorsun? Ne oldu? Hayırdır? Cennetten bir müjde mi geldi? Değil mi? Vahiy gelmeyeceğine göre, herhangi bir iyi bir şey geldiğine göre gülüyorsun demişler Osman Efendimiz'e. Evet demiş. Aynı benim bu abdest aldığım dereden Resulullah Efendimiz abdest aldı. Bakın sağlığında Resulullah Efendimiz artık irtihalinden sonra vuku buluyor bu hadise. Abdest aldı. Abdest aldıktan sonra aynı benim yaptığım gibi tebessüm etmeye başladı, gülmeye başladı. Biz de etrafında 5-6 kişiydik, merak ettik. Ya Resulallah hayırdır? Yeni bir vahiy mi geldi? Efendim yeni bir Cibril bir efendim sevindirici, müjdeli bir haber mi getirdi diye sorduk. Resulullah Efendimiz hayır dedi. Hayır dedi. İşte Bir ümmetim öyle bir ümmet ki yüzünü yıkarken bütün günahlarının aktığını karşıda abdest alan birisini görmüş Resulullah Efendimiz. Düşünebiliyor musunuz? O kişinin haberinde yok. O kişi güzelce Resulullah Efendimiz'den öğrendiği gibi abdest aldığını görünce işte şu karşıdaki kardeşinizin yüzünü yıkarken ki yüzüyle işlemiş olduğu günahın yere döküldüğünü gördüm. Cenab-ı Hak göstermez mi? Neye kadir değil? Habibi edibine göstermiş. Kollarıyla kollarını yıkarken, ayaklarıyla ayaklarını yıkarken günahlarının döküldüğünü gördüm de işte bu şekilde abdest alan benim ümmetlerimin bütün günahları demek ki dünyadayken döküyor Cenab-ı Hak deyip bu lütfu, bu keremi, bu müjdeyi dünya gözüyle gördüğüm için sevincimden gülmeye başladım buyurmuş Resulullah Efendimiz. Sevincinden. Niye güldüğünü oradakilere izah edince işte Osman Efendimiz de aynı bu hadiseyi ben yaşadım. İnşallah benim de günahlarım döküldü diyerek bu şekilde abdest aldım. Onun için gülüyorum buyurmuşlar. Onun için değerli kardeşlerim, abdest alırken dünya kelamı konuşmamaya çalışalım. En büyük yaptığımız hatalardan birisi. Tam abdeste başlıyorsun, şeytan olacak ya, tam abdeste başlıyorsun ya bir telefon çalıyor ya yanı başındaki arkadaşın bir şey söylüyor, bir şey anlatmaya çalışıyor. Sen de yani su açık, musluk açık, çeşmedeysen, şadırvandaysan veya evdeysen, neredeysen fark etmez. Su açık, öyle boşu boşuna akıyor, israf ediyor musun? İsraf oluyor. Bir taraftan konuşarak abdestinin günah efendim şeysini, sevabını azaltıyor musun? Kökten götürüyorsun belki de. Onun için mümkün mertebe abdest azalarımızı yıkarken dünya kelamı konuşmamak. Bol bol en çok, ben hiçbir duasını bilmiyorum hocam. Şehadet getir. Her azamızı yıkarken şehadet getirsek var ya, bizim o günahlarımız o abdestten sonra daha kurulamadan, onun suyu dökülmeden Allah'ın izniyle akar gider. Bunu böyle düşünmemiz lazım. Böyle idrak etmemiz lazım. Bu abdest ile beraber Ya Rab günahlarımı inşallah dünyadaki bütün hatalarımı, kusurlarımı bertaraf eyleyiver, vücudumdan akıtıver deyip bunları düşün. Şehadet getir, kelime-i tevhid getir, değil mi? İstiğfar getir. Yani dünya kelamı konuşmaktansa ne konuşmamız lazım? Allah'a zikretmemiz lazım değerli kardeşlerim. Yine biliyorsunuz Maruf Kerhi Hazretleri buyuruyor. Diyor ki bakmış bir ara abdesti bozulmuş olacak ya insanlık hali. Abdesti bozulunca efendim hemen teyemmüm almış. Onlar bizim gibi değil. Biz sadece namazdan namaza abdest alabiliyoruz belki de. Hemen teyemmüm yapınca bakmışlar ki Allah Allah. Bu demişler ne teyemmümü yapıyor? İşte Dicle Nehri yanı başında. İn nehirden abdestini al demişler. Sen niye teyemmüm? Burada teyemmüm olmaz ki demişler. Yani suyun olduğu yerde teyemmüm olur mu? Ya demiş o Dicle Nehri'ne inesiye kadar, demek ki biraz mesafeli.
İnesiye kadar ruhum teslim, Cenab-ı Hak ruhumu teslim alıverirse, abdestsiz olarak ölmektense teyemmüm yapıp teyemmüm ile beraber o suyun yanına gitmek daha evla değil midir diye oradakilere ikaz etmiş değerli kardeşlerim. Yani işin ciddiyetini ne yapmamız lazım? Biraz daha anlamamız lazım. Onun için abdestin farzlarını biliyorsunuz. Sünnetleri neymiş? Niyet etmek. Niyet etmek bazı mezheplerde farzdır. Farz makamına kaimdir. Ama biz Hanefi mezhebine göre niyet etmek nedir? Sünnettir. Önce niyet edeceğiz. Niyet ederken ben cuma namazı kılmaya diye niyet edersen veyahut da öğle namazını kılmaya diye niyet edersen veya o vaktin hangi vakitse o namazın vakti, yani hangi vaktin namazıysa niyet edersen o abdestle sadece o vaktin namazını kılabilirsin. Buradaki inceliği de düşünelim. Ya Rabbi abdest alma niyet ettim Allah rızası için abdest almaya dersen o abdest ile bütün ibadeti yapabilirsin. Anladık mı? Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya dediğimiz an o abdest ile bütün ibadetleri yapabiliriz. Ama yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için cuma vakti geliyor. Cuma namazı kılmak için abdest dediysen o abdestle sadece cuma namazı kılabilirsin. Veya öğle namazı kılmak için abdest almaya dersen sadece öğle namazı kılabilirsin. Oradaki inceliği düşünüp ne yapmak lazım? Mutlak abdeste niyet edersek daha evla olur. Çünkü o abdest ile Kur'an-ı Kerim okuman icap eder, başka bir nafile namaz kılman icap eder, değil mi? Zikir çekmen icap, her şey aklına ne geliyorsa ibadetle ilgili. Onun için mutlak abdeste niyet edersek değerli kardeşlerim, o zaman o abdest ile her türlü ibadeti yapabiliriz. Besmele ve dua ile başlamak. İşte dediğimiz gibi misvak kullanmak mümkün mertebe. Bu zamanımızda iyice köreldi gitti. Bu sünneti yani mümkün aslında çok kuvvetli sünnetlerden ama nedense kullanabilen kardeşlerimiz günden güne azalıyor. Ağzına ve burnuna 3 kere su vermek. Bu da nedir? Abdestin sünnetlerinden. 3 defa ağzımıza ve burnumuza ne yapacağız? Su vereceğiz. Abdest azalarını yıkarken arada fasıla vermemek. Dediğimiz gibi ağzına su verdi adam, başladı muhabbete. Muhabbet ediyor. 1-2 dakika muhabbet etti etti, öyle miydi böyle miydi veya iş hususunda veya gayrimeşru her şeyi konuştu konuştu. Ondan sonra ya ben abdest alıyordum. Başla burnundan devam et veyahut da kolundan devam et. Bu doğru değil. Abdestin sevabına. Farzlarını yıkadığın için yerine geldiği için belki kabul olabilir ama sünnetlerini terk ettiğin için bu doğru değil değerli kardeşim. Aralarda fasıla vermeden mümkün mertebe daha azaların kurumadan ikinci bir azanı yıkamaya geçeceksin. Kulağını meshetmek. Bu da sünnettir. Parmaklarını hilallemek, yani parmaklarının arasını şu aralarda kıvrım yerlerde efendim su girmediği yer olur. Onun için aralarımızı, parmak aralarımızı ne demek? Ne yapmak? Hilallemek, meshetmek de abdestin sünnetlerindir. Azaları üçer defa yıkamak. Yani ne bir defa, bir defa yıkadın mı zaten farz yerine gelmiş olur ama üç defa yıkamak nedir? Sünnettir. Ne fazla yıkayacaksın, suyu israf edeceksin, ne de çok az su böyle israf olmasın diye krem gibi böyle çok hafif sürmek de doğru değil. Her şeyin ortasını bulacaksın yani.
Başını kaplama meshetmek. Bu da sünnet. Bunu da çok ihmal ettiğimiz şeylerden. Yani misvakla başa kaplama mesh etmeyi nedense adet haline getiremiyoruz. Çok sayılı kardeşlerimiz dikkat edebiliyor. Abdesti tertip üzere almak. Yani abdest azalarını sırasıyla yıkamak. Abdest azalarını yıkarken sırayla yıkamak. Yani abdestin azalarını önce ayağımı yıkayayım, sonra yüzümü yıkayayım, değil mi? Sonra başıma mesedeyim diyerek değil, güzelce ellerini yıkayacaksın, ağzına su vereceksin, burnuna su vereceksin, yüzünü yıkayacaksın, sırasıyla gideceksin. Sağ kolunu, sol kolunu, dirseklerine, başını dörtte birini mesedeceksin. Ondan sonra sağ ayağını, sağ ayağını yıkarken gene aynı parmak aralarını hilalleyeceğiz. Yani sadece hemen suyun altına sokup çıkarmayacağız yani. Parmak aralarını böyle sıvazlayarak o şey yapacağız, abdestimizi alacağız. Abdestte elleri yıkayarak başlamak. İşte dediğimiz gibi tertip üzere almak deyince zaten ellere mutlaka yıkayarak başlamak. Başını kaplama meshettiğinde alnından başlamak. Kaplama meshederken de yine işte terk edilen sünnetlerden birisi bu. Alnından başlamak, yani alnından ileriye doğru götürmek. El ve ayaklarını yıkamakta parmak uçlarından başlamak. Yani ellerimizi yıkarken veyahut da ayaklarımızı yıkarken suyun altına değil mi tuttuğumuzda parmaklarımızı şu tırnak aralarımızda falan kuru yer kalmaması için parmak uçlarımızdan başlamak nedir? Daha evladır. Hemen ezan-ı Muhammedi bitene kadar mekruhları az olduğu için onu da okuyalım. Sağ eliyle sümkürmek. Abdest alırken tabi burun temizliği biraz daha önem arz ediyor. Onun için burnumuzu temizlerken, abdest alırken sağ elimizle değil de sol elimizi kullanmak. Evla olan. Sağ elimizle sümkürmemek yani, affedersiniz. Onun için temizliğimizi, burun temizliğimizi sol elimizle yapmamız. Abdest azalarından birini 3 defadan eksik veyahut da fazla yıkamak. Yani hani biraz önce söylediğim 3 defa yıkamak sünnet, bir defa yıkamak farzdır. Ama bunun haricinde 3 defadan eksik veyahut da fazla yıkarsan bazıları evhamlı olur. Yıkadım mı yıkamadım mı? Ya 4 defa 5 defa yıkıyor adam. Belki değil mi kaç litre su kullandı? Acaba yıkadım mı? Bu ayrı bir hastalıktır. Ayrı bir evhamdır bu. O hastalığı telafi etmenin yolları başkadır. Ama bunun haricinde ne yapmak lazım? 3 defadan fazla uğraşmamak lazım. 3 defa yıkayacağız. Suyu yüzüne çarpmak. Yaptığımız hataların en büyük, değil mi? En çok hatalardan birisi de bu. Suyu ne yapıyor adam? Karşıdan aldığı gibi yüzüne çarpıyor, çarpıyor. Ondan sonra hiç sıvazlamıyor bile. Böyle çene altından, efendim kaşlarından, gözlerinin, burunlarının arasında böyle ne yapmak lazım? Sıvazlaya sıvazlaya, değil mi? Yıkamak lazım. Ama karşıdan böyle direkt suyu çarpmak o da doğru değil. Bunları ne yapmamız lazım? İyi kötü bilmemiz lazım. Abdestimiz noksan olursa namazımız noksan oluyor. Namazımız noksan olunca değerli kardeşlerim her şeyimiz noksan oluyor. Abdest her şeyin anahtarıdır. Anahtar olmadıktan sonra kapıyı açamazsın. Onun için ne yapmamız lazım? Abdestimizi biraz daha dikkat etmemiz lazım. Abdest deyince hemen dışarıdaki kardeşlerimiz de içeri girene kadar Hac kafilesi hacıdan döndükten sonra bakın yıllar önce havaalanında inmişler. Herkes yerine dağılacak. Daha herkes kendi memleketine, kendi bölgesine gitmeden değerli kardeşlerim, bizim Hacı Efendi'nin birisi demiş ki gitmeden önce memleketine, köyüne dönmeden önce şu ayakkabılarımı boyatayım öyle gideyim demiş. Yani toz toprak olmuş yani uzak yoldan geliyor. Bakın toz toprak olmuş, ayakkabılarımı demiş boyatayım öyle gideyim. Varmış bir ayakkabı boyacısının yanına, ayağını uzatmış boyaması için. Adam bakmış ki üzerindeki daha beyaz elbiseler falan hacdan gelen kişilerin herhalde üstünden başından bir belli olur yani. O anki maneviyat daha bir değişik olur. Adam bakmış, bir dakika bekle amca demiş. Hemen geliyorum demiş bakın. Ayakkabı boyatacak adam. Hemen boya sandığının yanından gidiyor. Öbür tarafta abdest alıp geliyor. Boyacı bu. Boyacı üstü başı pejmurde bir kıyafet var. Abdest alıp geliyor. Abdest alıp geldikten sonra amca diyor. Hacıdan döndün değil mi diyor. Bir daha soruyor. Evet evladım diyor. İşim acele diyor. Çoluk çocuk bekliyor. Karşılamaya gelmişler. Arabayı binecek gidecek köyüne. Adam boyacı, yarı böyle kirli sakallı, efendim yarı her tarafı boya içerisinde. Adamın ayakkabılarına böyle sakallarıyla, yüzleriyle silmeye başlıyor. Adam şaşırıyor şimdi. Ayakkabı tozlu, adam yüzüne sürüyor. Abdest almış gelmiş, abdestin suyuyla yüzüne sürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve başını kaldırdıktan sonra diyor ki, ya ne yapmak istiyorsun sen? Ayakkabılarımı boyayacaksın. Ne yapmak istiyorsun? Diyor ki amca, bu mübarek beldelere, Resulullah Efendimizin mübarek ravzasına gören, Kabe-i Muazzama'yı gören, efendim o mübarek beldelere Resulullah Efendimiz hep adımını attı. Oralara adım atan ayakkabının üzerindeki toz fırçayla silinmez, ancak sakalla silinir, yalamakla silinir, öpmeyle silinir diyor. Allah Allah, düşünebiliyor musunuz? Adam ağlamaya başlıyor. Ağlamaya başlıyor. Bu idrak, ben oraya gitmişken bu idrak bende yok. Ben her tarafı onun dediği yerleri gezdim geldim. Fakat bende böyle bir kalbimde ürperme olmadı diyor. Ben diyor tekrar geri gitmek istiyorum diyor ama iş işten geçiyor değerli kardeşlerim. Yani abdestlerimizi ne kadar dikkat edersek bize manevi yönden bazı ışıklar gelir. Mümkün mertebe abdestlerimizi dikkat etmeye çalışalım. Namaz kılsak da kılmasak da, ibadet yapsak da yapmasak da abdestsiz gezmemeye özen gösterelim daha açıkçası. Cenab-ı Allah cümlenizden razı ve memnun olsun. Cumanız mübarek olsun. Yağışlı olduğu için dışarıdaki kardeşlerim içeri girebilir. İçerideki saflarda müsait yerlerimiz var. Rıza lillahi teala. Fatiha.